Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Sizler için yeni videoları bir bir sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni gümbür gümbür fotoları sizler için sunmaya devam ediyorum. Bakalım Afra Mert yepyeni güzel fotolarını beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.